L park alanına sağ sinyalimizi açarak dubalar arasına sağa yakın olacak şekilde gelip sayılı dubayı sağ ayna arkasında yakaladıktan sonra dörtlerimizi yakıp vitesimizi geriye alıp direksiyonumuzu en sağa çevirerek geri hareketimize başlıyoruz. Solumuzdaki ilk dubayı gördüğümüzde pozisyonumuz paralel kaldığı zaman direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltip ikinci dubayı sol aynamızın yanında görene kadar devam ediyoruz. Parkımızı tamamlıyoruz. Çıkış için dörtlerimizi kapatıyoruz. Sağ sinyalimizi açıyoruz. Solumuzda gördüğümüz ilk dubanın yanına tekrar giderek düz bir konumda geldiğimizde işaretimizi alıp direksiyonumuzu en sağa çevirip çıkışımızı gerçekleştiriyoruz park alanından. Sol sinyalimiz açık bir şekilde alandan ayrılıyoruz.